Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rahmet Damlaları serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraberiz inşallah. Bu bölümümüzde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden ilim ve hikmeti, bilgi ve bilgeliği okumak sohbetiyle sizlerle beraber olacağız inşallah. Şayet diğer bölümlerimizi dinlemediyseniz, aynı zamanda diğer serilerimize daha önce hiç denk gelmediyseniz, sizlerden ricam profilimde bulunan videolar, podcastler ve oynatma listeleri bölümünden diğer bölümlerimize lütfen göz atmayı unutmayın dostlar. Şimdiden beğenen, paylaşan, yorumlayan, kanalımıza abone olan hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. Evet, hazır isek ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden ilim ve hikmeti, bilgi ve bilgeliği okumak. Bir kimse ilim elde etmek arzusuyla bir yola giderse, Allah Azze ve Celle o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Şüphesiz melekler yaptığından hoşnut oldukları için ilim öğrenmek isteyen kimsenin üzerine kanatlarını gererler. Göklerde ve yerde bulunanlar, hatta suyun içindeki balıklar bile alim kişiye Allah'tan mağfiret dilerler. Alimin abide yani ibadete düşküne karşı üstünlüğü, ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Şüphesiz ki alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler altın ve gümüşü miras bırakmazlar. Sadece ilmi miras bırakırlar. O mirası alan kimse bol nasip ve kısmet almış olur buyruluyor, rivayet ediliyor Ebu Davud'dan. İnsanoğlu tarih boyunca hayatı başta olmak üzere varlığın anlamı ve esrarını arama, araştırma, sorgulama, gayret ve çabasında olmuştur. Bu serüvende ilmin, bilginin ayrı bir yeri ve önemi vardır. Zira varlığın esrar ve hikmetinin keşfedilebilmesinin temelinde bilgi ve bilginin içselleştirilmesi yatmaktadır.
İslam, kültür ve düşünce tarihinde her ne kadar farklı anlamlar yüklense de hikmet kavramı bilgelik ile hemen hemen aynı anlamda kullanılmıştır. Günlük dilde bilge kelimesi dünya ile uyumlu, kendi kendine yeterli, bilinçli yaşayan ve eylemlerini düşünerek yapan insan anlamına gelir. Bilge ya da hakim, çok iyi derecede bilen, kendine hakim, bildiğini kendisi ve başkaları için faydalı olacak şekilde kullanabilen, her şey hakkında doğru ve akla uygun karar verebilen, iç çalkantılardan ve ihtiraslardan arınmasını bilen akıllı kimsedir. Eş anlamlısı da akıllı ve bilgili insandır. Hikmet ise genel olarak insanın gücü ölçüsünde nesnelerin mahiyet ve hakikatlerini bilmesi, ilim amel bütünlüğü, gerçeği ifade eden her türlü söz, gereksiz lafızlardan arındırılmış, akla uygun özlü söz şeklinde tanımlanmıştır. Bu ve benzeri tanımların ortak noktasını bilginin içselleştirilmesi, pratiğe yansıtılması, ilim amel uygunluğu teşkil etmektedir. İslam dininde öğrenmeye, ilme, bilgiye ne derece önem verildiği izaha gerek duymayacak ölçüde açıktır. Yüce Kur'an'ın ilk emrinin oku oluşu, bilenlerle bilmeyenlerin eşitlenmemesi, bu önemin temellendirilmesi açısından yeterli delillerdir. Aynı şekilde alemlere rahmet olarak gönderilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi teşvik eden, alimi, bilgini öven nice hadisi mevcuttur. Bu hadislerden birkaç örnek zikretmekle yetineceğiz. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ilmin önem ve faziletini şöyle dile getirmiştir. Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse Allah azze ve celle o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Allah'ın kendisine ihsan ettiği malı hak yolunda harcayan, yani kullanan kimse, Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına da öğreten kimse.
İlim tahsil etmek için yolculuğa çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Alimin abide üstünlüğü benim sizin en aşağı derecede olanınıza üstünlüğüm gibidir. Gerçekten ilim, bilgi en büyük güç ve değerdir. Yüce ve kıymetli değerlerin temelinde hep bilgi yatmaktadır. Bilgi, cahil ve kaba bir insanı bilen ve medeni bir insana dönüştürebilmektedir. Ham madde halindeki demir yığınının otomobile, uçağa, bilgisayara ve hayatımızda ihtiyaç duyduğumuz daha nice materyallere dönüşümünün temelinde bilgi yatmaktadır. Bütün bunlar gösteriyor ki bilgi değersiz bir olguyu değerli bir materyal ya da madde haline çevirecek güce sahiptir. Ancak hemen ifade edelim ki İslam dini bireysel ya da toplumsal bazda faydaya dönüştürülmeyen, hatta hayata yansıtılmayan ilme, bilgiye değer vermez dostlar. Bu anlamda bilginin, ilmin sahibini bilgeliğe sevk etmesi beklenmektedir. Diğer taraftan bilgisini içselleştirmeyen, akıl ve gönül bağını kurmayanlar, söylemini eylemine dönüştürmeyenler kınanmaktadır. Nitekim sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fayda vermeyen ilimden, bilgiden Allah'a sığınması bu anlamda oldukça manidardır. Kutlu Elçi sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Yaradan'a şöyle yakarıyor. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Genel bir ifadeyle birey ve topluma fayda sağlamayan, işlevsiz kuru bilgi hiç de önemli değildir. İlim amel ilişkisine vurgu yapan hadisler, bilginin insanlığı itikadi, ahlaki, estetik, ekonomik ve benzeri yönlerden daha yüksek seviyelere taşıması gerektiğine işaret etmektedir. Böylece davranış ve uygulama planında somutlaşmayan bilginin insan için yararı olmayacaktır. Ancak bilgisizce yapılan amelin de ilimden daha faziletli ve değerli olduğu söylenemez. Bütün bunlar bilginin hikmetle bezenmesi gereğini vurgulamaktadır.
Tarihsel süreç içerisinde gerek Kur'an ayetleri bağlamında, gerekse diğer ilmi disiplinler ekseninde hikmet üzerine birçok yorum yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette geçen hikmet terimi çerçevesinde yorum yapanlardan birisi de meşhur İslam alimi Fahrettin Errazi'dir. O hikmeti açıklarken dört anlam üzerinde yoğunlanmış ve bu anlamların ortak noktasının ilim, bilgi olduğunu, ancak doğruyu bilmenin yanında doğruyu yapmanın da hikmete dahil edilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Önde gelen müfessirlerden Zemahşeri de Allah hikmeti dilediğine verir, kime hikmet verilmişse şüphesiz ona çokça hayır verilmiştir demektir. Bunu ancak akıl sahipleri anlar ayetini açıklarken hikmeti ilim ve amel uygunluğu şeklinde yorumlamış, Allah'ın katında hakim, bilge kişinin ilmiyle amel eden alim olduğunu bildirmiştir. Bu itibarla insanoğlu için verilmiş en büyük nimetlerden biri olan bilgeliğe, birilerinin verdiği bir paye ile değil, herkes sadece kendi gayreti ile ulaşabilir. Bilgelik, hayatın tabii akışını az da olsa fark etmekle başlar. Bu fark edişle birlikte kişinin bir şey yapabilme özellikleri de aksiyoner hale gelir. Bu özelliklerin gelişmesi yeni seçenekleri ve bilinmeyen yolları keşfetmeyi kolaylaştırır. Bu yollardan biri de bilgelik yolculuğudur. Çağımızda herhangi bir ilim dalında uzmanlaşma yeterli ve temel amaç kabul edilmektedir. Bunun tabii sonucu ilim, bilgi nihai amaç olarak görülebilmektedir. Bilgi kaynakları ve dağıtım araçları çoğalınca bilgi de çoğaldı. Öz kabuk misali ilimden malumata geçildi. Oysa önceleri hakim yani bilgeler vardı. Sonraları ise bilginler, bilindiği gibi bilge bilginden farklıdır. Bilgenin hayatını bilgi ve şuurlu düşünce yönlendirir. Genel olarak kendi dışındaki nesnelerin, insanların ve olayların bilgisine sahip olana bilgin, kendini bilene de bilge denir. Günümüzde insanlık alemi olarak bilginlerin değil, bilgelerin eksikliğini bireysel ve toplumsal hayatımızda her dem hissetmekteyiz.
Şüphesiz ilim, bilgi amaca ulaşmada etkin araçlardan birisi, belki de en önemlisidir. Şunu ifade edelim ki, bilgi ile ulaşılmak istenen amaçlar farklılık arz edebilir. Araç konumunda olan bilgi veya ilim, kişinin amacına ulaşmasında etkin ise bu bilgi işlevsel olarak nitelendirilebilir. İnsanın amacı mutluluk, huzur ise sahip olunan bilgi ve bu mutluluğu sağlaması durumunda daha bir anlamlıdır. Kişinin amacı insanca, onurlu ve ahlakı erdemler çerçevesinde yaşam ise sahip olunan bilgi bu amacı sağlaması durumunda önem arz edecektir. Kur'an-ı Kerim'de bilgi amel ilişkisi Tevrat'la yükümlü tutulup da onunla amel etmeyenlerin durumu ciltlerle kitap taşıyan eşeğin durumu gibidir benzetmesiyle dile getirilmektedir. Bu ayette gayet öz ve veciz bir şekilde sahip olduğu bilgi birikimini davranışlarına, ahlakına, bireysel ve toplumsal ilişkilerine yansıtmayan kimseler yerilmektedir. Kişi ilişkilerine ve davranışlarına yön vermede bilgisinin farkında olmalıdır. Bu itibarla uzmanlaşma bilgeliğe beraberinde getirirse bütün övgülere değerdir. Ancak salt uzlaşmanın tasvip edilemeyeceği açıktır. Bu anlamda bilgi değil bilgelik önemlidir. Kızılderililere nispet edilen günümüzde kişiler bilgiyi arar oldu hikmeti değil, oysa bilgi geçmiştir, hikmet ise gelecek sözü aslında hislerimize ve söylemek istediklerimize tercüman olmaktadır. Büyük gönül adamı Yunus Emre. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin ya nice okumaktır. Okumaktan mani ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudum bilemedin, ha bir kuru ekmektir. Dizeleriyle ilmin, bilginin amacını gayet güzel ve anlamlı bir şekilde dile getirmektedir. İnsanın kendisini ve bu bağlamda evrenin esrarını keşif bilgisinin asıl amacı bilgide bu keşfin temel aracıdır. Kendini bilen, hakim, bilge insan evrenin yaratıcısı, hakim olan Allah Azze ve Celle'yi bulacaktır. Onu bulan her şeyi bulmuş, onu kaybeden de şüphesiz her şeyi kaybetmiş olacaktır. Herhalde bu amaçla olsa gerek ki büyük filozof Eflatun insanlığa kendini bil diye haykırmıştır. Bu haykırış bağlamında elbette birçok yorum yapılabilir.
Ne istediğini bil. Kendi kapasiteni, sınırlarını, zayıflıklarını, acziyetini bil. Diğer insanların seni nasıl algıladıklarını bil. Kendi isteklerinin ve niyetinin farkında ol. Ayrıca etrafında olup bitenlerin bilincinde farkında ol. Her alanda farkında oluşun derecesini arttır gibi ifadeler bu yorumlardan birkaçıdır sadece. Bütün bunlar gösteriyor ki evreni ve esrarını bilgece okumanın odağında insanın kendisini bilmesi yatmakta. Kendini tanımanın yolu da şüphesiz bilgiden geçmektedir. Bilgeliğin bir yolculuk olduğu, ulaşılacak nihai bir nokta olmadığı, onun sürekli öğrenme ve gelişme süreci olduğu unutulmamalıdır. Bu yol ve süreçte alınan mesafede insanları eşitlemek mümkün değildir. Herkes kabiliyeti ve gayreti ile orantılı bir biçimde mesafe alacaktır. Nitekim Dennis Prager, bilgeliğe giden yolun kesin bir tarifi yoktur. Kimi insanlar doğuştan bu niteliğe sahiptirler. Kimileri ise uzun süren zihinsel ve duygusal uğraşlardan sonra kazanırlar sözüyle bu gerçeği vurgulamaktadır. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse dostlar, bilginin bilgeliğe dönüştürülmesi, bilginin amacının bilgeliğe ermek olması, dinimizin ilmi teşvikinin başlıca hikmetlerindendir. Şüphesiz bilge kişiler toplumun akciğerleri gibidir. Gerçekten onlar sayesinde toplum rahat bir nefes alır. Zira onların olaylara yaklaşımları diğer insanlara göre oldukça farklıdır. Öz bir ifadeyle bilge insanlara göre dünya her şeye rağmen güzel bir yerdir. Bir dünyada huzurlu bir hayat sürmek mümkündür. Bu bağlamda Sokrates'in zayıf insan mutlu olmak için bir sebep arar, bilge güçlü insan ise sebepsiz mutlu olur sözü zikre değerdir. Zira bilge insanlara göre hayat yük değil, yaşamaya doyulmayan bir yolculuktur kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, bu bölümümüzde de bilge ve bilgeliğe İnşallah Teala elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce göz atmaya çalıştık. Anlamaya, anlatmaya çalıştık.
Kıymetli dostlarım, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Diğer bölümlerimize şayet daha önce ulaşmadıysanız sizlerden ricam profilimizden, oynatma listelerinden, podcastler ve videolar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da çok çok mutlu olurum. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinize emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.